Merhaba arkadaşlar. Son dersimizde elektrik yüklerinden bahsettik. İşte elektriklenme çeşitlerinden bunlar sürtünme elektriklenme, dokunma elektriklenme gibi temas gerektiren elektriklenme çeşitleriydi. Şimdi etkili elektriklenme, yani temas olmadan e, yükün oluşturduğu elektriksel çekimle olan elektriklenme türüne bakalım. Yüklü cisim nötr cisme yaklaştırıldığında nötr cisim üzerindeki elektrik yüklerini etkiler. Örneğin artı yüklü cismi yaklaştırdığımızda negatif yükleri kendisine doğru çeker. Ki negatif yükler elektronlar da hatırlarsanız ve iletkenlerde hareket edebiliyordu, rahatlıkla hareket edebiliyordu. Dolayısıyla artı yükü yaklaştırdığınız zaman negatif yükler artı yüke yaklaşacak ve yakın olan tarafına birikecektir. Dolayısıyla diğer taraftaki negatif yükler hareket ettiğinden dolayı pozitif yük fazlalığı oluşacaktır. Buna göre artı yüke yakın olan kısımda elektron fazlalığı, eksi yük fazlalığı, uzak olan kısımda da artı yük fazlalığı oluşur. Yani aslında bu etkili elektriklenme sonunda bir kutuplanma gerçekleşmiştir. Burada, burada artı yüklü cismi uzaklaştırırsak tekrar iletken küre nötr hale dönecektir. Peki bir örnekle bakalım buna. Eksi yüklü cismi birbirine dokunan K L M iletken kürelerine yaklaştırdığımızda, evet yaklaştırılıyor. Daha sonra L küresi aradan çekiliyor ve X uzaklaştırılıyor. Biraz önce artı yükün yaklaştığında ne olacağından bahsetmiştik. Artı yük elektronları çekecekti. Dolayısıyla artı yüke yakın olan kısımlarda elektron fazlalığı olacaktı. Diğer tarafta artı yük fazlalığı olacaktı. Peki eksi yükü yaklaştırırsak bu sefer de elektronları itecek. Sakın ha şöyle demeyelim arkadaşlar. Eksi yük artıları çeker kendisine yaklaştırır demeyelim. Çünkü artı yükler çekirdekteydi. Çekirdeğin içerisindeki yüklerin hareketinden bahsedemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki eksi yükleri itecek. Nereye kadar? K'nın bu ucuna kadar eksi yükleri itecek. Dolayısıyla K'nın solunda negatif yük fazlalığı oluşacak. Dolayısıyla M'nin sağında da artı yük fazlalığı oluşacak. Buradaki L sadece yük geçişine yarar arkadaşlar. Başlangıçta nötrdü, yine nötr olarak kalır. Dolayısıyla ben L'yi ortamdan çıkartırsam L Nötr olarak kalacak. Peki bu durumda K'da eksi yük fazlalığı oluştu. Kimseye temas etmediğine göre o eksi yük K'da kalacak. M'de de artı yük kalacaktır arkadaşlar. Cevabımız B gibi olur. Evet, yalıtkan ayaklar üzerinde durmakta olan nötr X, Y, Z kürelerine K küresi değmeyecek şekilde yaklaştırılıyor. Bir süre sonra küreler birbirinden ayrılıp K küresi de uzaklaştırılıyor. Şimdi böyle bir durumda hangileri doğrudur? Önce ne gerçekleşir ona bakalım arkadaşlar. Burada eksi yükü yaklaştırdığımızda bir önceki soruyu hatırlayalım. Eksileri iter. Buraya bir tane eksi itse burada bir tane artı fazlalığı oluşacak. Bir tane eksi daha gelse bir artı fazlalığı daha. Bir eksi bir artı. Dolayısıyla X'teki artı miktarı ne kadarsa Z'deki eksi miktarı da o kadardır. Bakın yarıçapları farklı ama yarıçapa bağlı değil arkadaşlar. Y ise yük geçişine yarıyor sadece. Dolayısıyla nötr olarak kalmaya devam eder. Buna göre bakalım. Y küresinin yük miktarı X'ten büyüktür. Y, Y'de zaten yük yok. En fazla yük Z'de toplanır. Hayır, X ve Y'deki, Z'deki yük miktarları eşittir. X'teki yük miktarı Z'dekine eşittir. Doğru cevabımız C gibi olur arkadaşlar. Peki biz hani şundan bahsetmiştik. Balonu saçınıza sürdüğünüzde duvara yapışması, kalemi saçınıza sürüp kağıt parçalarını çekmesi. Böyle bir durumda yüklediğiniz cisim nötr cisimleri çekme etkisi gösterir. Bakın eksi yüklü cisim buradaki nötr cismi çeker. Peki nasıl çeker? Bunun yolu etkili elektriklenmedir arkadaşlar. Bakın eksi yükü yaklaştırdığınızda eksileri uzaklaştırır kendisinden, bu uca iter. Artılar yakında kalır. Eksi yük artı yükü çekecektir. Eksi yükleri itecektir. Dolayısıyla bu cisme aynı anda iki kuvvet birden uygular. Biri çekme kuvveti, diğeri itme kuvveti. Daha sonra Coulomb yasasında göreceğiz. Bunlar daha yakında olduğu için, artı yükler daha yakında olduğu için çekme kuvveti daha büyüktür. Bu nedenle itme kuvvetini yener ve cismi çeker. İşte yüklenmiş plastik çubuk kağıt parçalarını bu sayede çeker arkadaşlar. Yani yüklü cisim nötr cismi çeker diyoruz arkadaşlar.
Peki bir örnekle bakalım. Tavana ipek iplikle, ki buradaki ipekten kastı yalıtkan bir cisim olması, İpek iplikle asılan X, Y, Z kürelerinin denge konumları şekildeki gibiymiş. Hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar X küresi nötrdür. X küresi çekilmiş. Hatırlayalım. Bu ikisi zıt işaretle yüklü olabilir, birbirini çekebilir. Biraz önce gördük. X nötr olabilir. Yüklü cisim nötr cismi de çekerdi. Dolayısıyla olabilir ifadesi varsa birinci ifade doğru diyoruz. Y ve Z küreleri aynı cinsle yüklüdür. Evet, Z itiliyor. Bunu Y itmiş olabilir. Dolayısıyla birbirlerini itiyorlarsa aynı cins yükle yüklüdür. X ve Z küreleri zıt cinsle yüklüdür. Diyelim ki Z artı, Y onu itti artı, Y X'i çekti eksi. O zaman X ve Z zıt işaretle yüklü olabiliyor arkadaşlar. Üçü de doğrudur. Peki kapalı bir sistemden bahsediyoruz. Kapalı sistem çevreyle madde alışverişi yapmayan, sadece enerji alışverişi yapabilen sistemdir. Elektrikle yüklenme çeşitleri incelendiğinde kapalı bir sistemin toplam elektrik yükünün sabit olduğu görülür. Bununla, işte bununla ilgili bilgiyi biz sürtünme elektriklenmede verdik. Artı eksi miktarları eşit, toplama eşittir dedik. Sonra dokunma elektriklenmede aynı şeyi söyledik. Toplam yük paylaşılır, toplamı değişmez dedik. Biz buna yükün korunumu kanunu diyoruz arkadaşlar. Kapalı bir sistemdeki yüklerin cebirsel toplamı de, daima sabittir, değişmez, yükün korunumu yasasıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, elektrostatikte sıkça karşımıza çıkan araçlardan birisi de elektroskop. Elektroskop bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklü ise yükünün cinsini ve miktarını ölçmeye yarayan araca denir arkadaşlar. Burada metal topuz, iletken topuz elektroskopun yüklenmesini sağlar. Sonra buradaki iletken yapraklara bağlanır ki iletken yapraklar bir eksen etrafında, şu eksen etrafında dönebilen yapraklardır. Yüklendiği zaman diyelim ki şu ikisi de artı yüklendi, birbirine temas ediyor. Aynı işaretli olmalı. Artı yüklendiğinde birbirini itecek aynı işaretler. Dolayısıyla yapraklar açılacaktır. Buradaki skala ise açının ne kadar büyük olduğunu, yani yük miktarının ne kadar fazla olduğu hakkında bize fikir verecektir arkadaşlar.
Elektroskop yüksüz iken yapraklar tamamen kapalıdır. Yani burada olduğu gibi açı sıfır derecedir. Yüklendiğinde ise yapraklar aynı cins elektrikle yüklendiği için ne olacaktır? Açılacaktır. Birbirini itecektir. Bunun yolları neler? Bunlardan biri cismi elektroskopun topuzuna dokundurmaktır. Dokundurduğunuzda diyelim ki cisim artı yüklü. Bu artı yükü paylaşacaklar. Cisim ve elektroskopun topuzu, yapraklar bu artı yükü paylaşacaklar. Aynı işaretle yüklü olduğu için yapraklar açılacak. İşte cismi dokundurduğunuz zaman yapraklar açılıyorsa cisim yüklü demektir. Nötr bir elektroskopa yüklü cisim yaklaştırılırsa etkili elektriklenme gerçekleşir ve yapraklar açılır. Evet, biraz önce dokunmadan bahsetmiştik. Yapraklar açılıyor, cismin yüklü olduğunu anlıyorduk. Ama sadece dokundurma değil, etkili elektriklenmeyle de biz bunu anlayabiliriz. Nötr elektroskopta yapraklar kapalı. Eksi yükü yaklaştırdığımızda hatırlayın ne yapıyordu? Eksi yükleri kendinden uzaklaştırıyor. Yapraklara kadar iter. Yapraklara eksi yük gelirse burada cisme yakın olan kısımda artı yük fazlalığı oluşur. Yani kutuplanmış olur. Etkili elektriklenme gerçekleşir. Burada cisim eksi yüklü olduğundan dolayı yaprakları da eksi yükledi ve yapraklar aynı işaretli olduğu için birbirini itti ve açıldı. Yine cismin yüklü olduğunu anladık. Hatta cismin yüklü olup olmadığını bu yöntemle anlamak daha mantıklıdır. Çünkü burada cisim yük kaybı, cismin yük kaybı olmaz arkadaşlar. Ama dokunmayla elektriklenmede yük kaybı vardı. Peki yüklü elektroskoba yüklü bir cisim dokundurulursa oluşabilecek durumlar nelerdir? Eğer cisimle elektroskop aynı cins yüklüyse, mesela artı yüklü elektroskop artı yüklü cismi dokunduruyoruz. Şimdi dokunma elektriklenmede ne oluyordu hatırlayalım. Toplam yük paylaşılıyordu. Elektroskop yük kazanmışsa yapraklar biraz daha açılabilir. Evet, cismin yükü o kadar fazladır ki bir kısmını elektrona verebilir. O zaman elektronun yükü artar, yapraklar biraz daha açılabilir. Peki elektroskopun başlangıçtaki yükü cisme göre çok çok daha büyükse bu sefer elektron yük verebilir. Elektron yük kaybederse yapraklar biraz kapanabilir. Veya başlangıçta zaten yükleri bunun dengeli dağılmıştır. Hatırlarsanız yarıçaplı orantılı paylaşılır demiştik. Yükler dengeli dağılmışsa aralarında yük geçişi olmayabilir. Yük geçişi olmazsa yapraklarda da herhangi bir değişiklik olmayabilir arkadaşlar. Demek ki üç şey. Yapraklar biraz daha açılabilir, biraz daha kapanabilir, herhangi bir değişiklik olmayabilir. Aynı cins yüklüyü dokundurduğumuzda. Peki Elektroskopun işaretine zıt yüklü cismi dokundurduğumda, artı yüklü elektroskopa ben eksi yükü dokundurduğumda neler olabilir? Artı eksi zıt yüklü olduğuna göre tabii ki birbirini yok edecek bazıları. Burada yine üç farklı şey. Elektroskopun yük miktarı cisme göre daha fazla ise, mesela artı yük eksi yükten çok çok fazla ise buradaki eksi artıları biraz azaltır, yapraklar biraz kapanır. Mesela artı on eksi iki diyelim. Artı on eksi iki geriye artı sekiz kalır, artı sekizi paylaşırlar. Yani ondan daha küçük bir değere ulaşacak, yapraklar biraz kapanacak. Peki yük miktarları eşitse, artı ona eksi onsa toplam sıfır. sıfır demek cismin de elektroskopunda nötr olması demek, yaprakların tamamen kapanması demek. Üçüncü bir durum, cismin yükü çok fazla ise elektroskoptan. Mesela artı dört Q'ya eksi on Q dersem. E ne olur toplam yükümüz? Eksi altı Q olur. Eksi altıyı paylaşacaklar. E dolayısıyla elektroskop eksi yüke dönecek. Artıdan eksiye gelmek demek önce sıfır olması, yani tamamen kapanması, sonra eksi olunca tekrar açılması. Yani önce kapanır sonra açılır. Zıt yüklü olduğunda ya biraz kapanır ya tamamen kapanır, ya önce kapanır sonra açılır. Yani mutlaka önce bir kapanma hareketi görülecek. Nötr ya da yüklü elektroskoba yüklü cisim yaklaştırılınca neler olabilir? Nötr elektroskoba artıyı yaklaştırdığımız zaman, hatırlayın yüklü olup olmadığını anlama yöntemi buydu zaten. Topuza eksileri çekecek, yapraklarda artı olduğu için yapraklar biraz açılacak ve cismin yüklü olduğunu anlayacağız. Peki yüklü elektroskoba yüklü cismi yaklaştırıyorsak önce aynı cins olduğunu düşünelim. Artı yüklü elektroskoba artı yükü yaklaştırıyorsak ne yapacak? Buradaki eksilerden çekecek. Buralara eksi çekince şuradaki artılar çoğalacak arkadaşlar. Dolayısıyla yapraklar mutlaka biraz daha açılacaktır. İşte cismin yük işaretini anlamanın yolu budur. Eğer elektroskopun işaretini biliyorsanız, cismi yaklaştırdığınızda yapraklarda açılma varsa elektroskopla aynı işaretlidir cismin yükü. Kapanma görüyorsa zıt işaretlidir. İşte o da burada arkadaşlar. Bakın ne olmuş? Artı yüklü elektroskoba eksiği yaklaştırmışız. Eksi ne yapacak?
Eksileri itecek. Buralara eksiler gelirse artıları nötrler. Yani buradaki artılar azalacak. Yük miktarı azalacak. Demek ki yapraklarda kapanma olacak. Ama ne kadar kapanacak? İşte bunun etkisine göre. Etkisi küçükse biraz kapanır. Çok daha büyük bir etki gösterebilir. Yük miktarı fazlaysa tamamen kapatabilir. Hatta çok çok daha büyük bir yük miktarına sahipse çok daha fazla eksi gönderir. Burayı artıdan eksiye dönüştürür. Yani yapraklar önce kapanır, sonra tekrar açılır diyebiliriz arkadaşlar. Peki elektroskoplarla ilgili son durum, yüklü elektroskopa nötr cisim dokundurulur ya da yaklaştırılırsa. Bakın dokundurduğumuz zaman ne olacak? Artı yükü paylaşacaklar. Yani elektroskoptan cisme bir miktar yük geçecek. Elektroskopun yükü azaldığına göre yapraklar biraz kapanacak. Peki nötr cismi yaklaştırırsam ne olacak? Artı yüklü elektroskopa nötr cismi yaklaştırdığımda elektroskop önce cismi etkili elektriklendirir. Yani bu tarafı eksi, diğer tarafı artı olacak şekilde kutuplandırır. Buna göre elektroskopa yakın olan kısım eksi kısım. Onun etkisi daha büyük olacağına göre sanki zıt yüklü bir cismi elektroskopa yaklaştırmışız gibi yapraklar biraz kapanır. Buna göre şunu söyleyebiliriz. Nötr cismi yüklü elektroskopa dokundursanız da yaklaştırsanız da yapraklar biraz kapanır diyebiliriz. Örneğimize gelelim. Nötr bir elektroskopa eksi yükü yaklaştırıldığında topuzun ve yaprakların yük işareti. Eksi yük topuzdaki elektronları yapraklara iter. Yapraklar eksi olur. Topuz artı olur. Yapraklar birbirini iter ve açılır. Dolayısıyla topuz artı, yapraklar eksi olacak arkadaşlar. Eksi yüklü elektroskopa eksi yüklü bir cisim yaklaştırıldığında hangileri doğru olur? Şimdi bakın aynı işareti yaklaştırdığımızda eksi eksileri itecek. Şimdi buradaki eksileri, burada eksi fazlaydı. Yaprakta da eksi vardı ama buradaki eksinin sayesinde bu elektronlar yapraklara itilecek. Dolayısıyla yapraklardaki eksi yük fazlalığı artacak. Yani topuzdaki eksi yük miktarı azalacak. Yaprakların arasındaki açı artacak. Çünkü elektron eksi yük miktarı arttı. Elektroskopun toplam yükü değişmez. Arkadaşlar burada elektroskop Herhangi bir dış sistemle elektron alışverişi, yük alışverişi yapmadı. Sadece yapraklarla topuz arasında bir yük geçişi oldu. Dolayısıyla elektroskopun toplam yükü değişmez arkadaşlar. X elektroskobu artı Y elektroskobu eksi yüklüdür. Anahtar kapatılırsa, yani aslında elektroskoplar birbirine dokundurulursa hangileri gerçekleşebilir? Şimdi zıt işaretli yüklü, zıt işaretli yüklü iki cisim birbirine dokundurulduğunda son yük işaretleri kesinlikle aynı olmalı. Her ikisi de pozitif olabilir. Artı yük fazlaysa artı yükü paylaşacaklar. Her ikisi de artı olabilir. Eksi yük fazlaysa tabii ki her ikisi de eksi olabilir. Artı ve eksi yük miktarları eşit değerdeyse toplam sıfır olduğuna göre her ikisi de nötr olabilir arkadaşlar. Ama biri artı diğeri eksi olarak kalmaz veya biri nötr diğeri pozitif yüklü olmaz. Aynı işaret olmalıdır. Evet, son örneğimize geldiğimizde iki bin on üç Y G S sınavında çıkan bir elektroskop sorusu. Elektrik yüklü özdeş iki elektroskopun topuzları birbirine iletken bir telle bağlanıp elektriksel denge sağlandığında, yani biraz önce çözdüğümüz, çözdüğümüz sorunun aynı şeklini iki tane yüklü elektroskop iletken bir telle bağlayacağız ki anahtar koyalım. Elektroskopların yük işaretlerini bilmiyoruz. Sadece yüklü olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Anahtarımızı kapattığımızda bu ikisini birbirine dokundurmuşuz demektir. Ve sonuçta hatırlarsanız dengeye geldiğinde yük işaretleri kesinlikle aynı olmalıdır. Birinin yaprakları arasındaki açı artarken diğeri değişmez. Şimdi burada yük miktarlarına bağlı olabilecek durum var mıdır bakalım. Diyelim ki artı üç Q, bu da eksi Q olsun. Toplam yükümüz artı iki Q, onu da özdeş olduğuna göre artı Q artı Q paylaşırlar. Bakın ikincinin yükü eksi Q'dan artı Q'ya döndü. Yük miktarı aynı ama işaret değişti. Eksi Q'da da artı Q'da da şu açı aynıdır. Dolayısıyla bu olabilir. Birinin yaprakları arasındaki açı artarken diğeri azalır. Diyelim ki artı üç Q'ya artı Q. İkisi dokunduğunda dört Q'yu paylaşacaklar. iki iki paylaşacaklar. Dolayısıyla üçten ikiye azaldı, birden ikiye arttı. İki, ikinci ifade de olabilir. Birinin yaprakları arasındaki açı azalırken diğerinin değişmez.
Birinci ifadeyi yanlış okuduk. Onu azalırken diye okumuştum. Düzeltelim. C şıkkı doğru olan ama A şıkkında artarken diyor. Bakalım öyle bir durum karşılaşabilir miyiz? Artı üçe eksi bir. Evet, bu azaldı. Diğeri değişmedi. Değişmeme durumu sadece işaretin değişip yük miktarının değişmeme durumudur arkadaşlar. Dolayısıyla biri artarken diğerinin değişmemesi diye bir durum yoktur. Çünkü onun artmasının sebebi diğerinin yük vermesidir. Bu nedenle birinci ifade gerçekleşemez arkadaşlar. Evet, bu haftalık dersimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.